Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi e, iki kat açı formülleri, yani yarım açı formülleri. E, yapmamız gerekenler, yani formül olarak bunları aklımızda tutabiliriz veya bunların geliş yerlerine bir bakalım. E, buranın geliş yeri şuradandır arkadaşlar. Sinüs normalde a artı b'yi açmıştık. Şimdi a artı a'yı açmayı deneyelim. Ne demiştik biz buna? Sin kos sin kos kombolamıştık. Sinüs a çarpı kosinüs a artı sinüs a çarpı kosinüs a dediğiniz zaman bir tane bir tane daha ne yapacak? İki tane yapıyor. O yüzden tek seferde sinüsün yarım açısı, yani yarım açıya düşecekseniz iki alfa, sin iki alfayı açtığınız zaman iki sin alfa kosinüs alfa yapacak. Bunun dışında koslara baktığınız zaman burada üç tane görünüyor arkadaşlar. Bunun sebebi şu: siz kos kare yerine bir eksi sin kare yazarsanız sondakini, sin kare yerine bir eksi kos kare yazarsanız onun yerine de e, ne bulacaksınız? iki kos kare eksi biri bulacaksınız. Şimdi bunun geliş yerine bir bakalım. E, ne diyeceğiz? Kosinüs a artı a'yı açalım. Kosinüsün açılımı neydi? Kaf kaf sin sindi. Yani kos a çarpı kos a eksi kaf kaf sin sin ters işaret kullanıyorduk. Burası da sin a çarpı sin a yaptı. Yani burası aslında kos kare a sin kare a diye ilkini elde edebiliyorsunuz. Diğerlerini elde etmenin de yolu işte kos kare yerine bir eksi sin kare yaparsanız sonuncuyu, sin kare yerine bir eksi kos kare yazarsanız da iki kos kare x eksi biri elde etmiş olursunuz. Peki tanjantın açılımına bakalım arkadaşlar. Tanjantın açılımında ne yapıyorduk? Tanjant a artı b değil de tanjant a artı a'yı açmayı deneyelim. Neydi bu? Tan a artı tan b bölü bir eksi tan tan diyorduk. Yani tan a artı tan a bölü bir eksi tan tan. Tan a çarpı tan a dediğiniz zaman hangi formül gelmiş oluyor? iki tan a bölü bir eksi tan kare a'yı bulmuş oluyorsunuz. Şimdi bunlarla ilgili soruların nasıl geldiğine bir bakalım. Evet. İlk sorumuz şu. Tipik bir soru arkadaşlar. Kosinüs ya da sinüsün toplamasını ya da çıkartmasını vermiş. Bize sorduğu soru sinüs iki x. Yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Sin iki x'in açılımı iki çarpı sin x çarpı cos x olduğundan, bakın dikkat edin, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var. O yüzden verilen denklemin direkt karesini alarak işlem yapabiliyorsunuz. Buranın karesini bir alalım. Ee, birincinin karesi cos kare x. Çarpımlarının iki katı eksi iki çarpı cos x çarpı sin x artı ikincinin karesi sin kare x.
Eşittir. Eşitliğin diğer tarafında bir bölü dördün karesini alırsak bir bölü on altı yaptı. Ben burada neyi biliyorum? Şu ikisinin sin kare ile cos kare x'in toplamının bir olduğunu biliyorum. Şurasının da e, sinüs iki x olduğunu biliyorum. Yani bir eksi sin iki x eşittir bir bölü on altıymış. Sin iki x'i karşıya sallayalım. bir bölü on altıyı da öbür tarafa attığımız zaman sinüs iki x eşittir birden bir bölü on altı düşerseniz on beş bölü on altı şeklinde sorunun cevabını bulursunuz. Peki devam edelim. Evet. Bir sin altmış dokuz, cos altmış dokuz demiş. Buna benzer bir şey yapmıştık arkadaşlar. Bir kere rasyonel iki ifade varsa, arada toplama çıkarma varsa ne yapmamız gerekiyor? Kesinlikle bir payda eşitleyeceğiz. Yani bunu sin yedi ile diğerini de cos yedi ile genişletelim. Ne olacak üst taraf? Şöyle bir paydayı çektik. Bu taraf ne geldi? Sin altmış dokuz çarpı sin, sin yedi. Eksi burası da cos altmış dokuz çarpı cos yedi yaptı. Alt tarafa baktığınız zaman ne geliyor? Alt tarafta sin yedi çarpı cos yedi geldi. Bakın normalde arkadaşlar kosinüsün açılımı kaf kaf eksi sin sin ya da artı sin sindi. Bu sefer sin sin kaf kaf yapmış. Şey yapabilirsiniz. Eksi parantezine alıp burayı düzgünce yazabiliyorsunuz. Yani ne demek o? Cos altmış dokuz çarpı cos yedi eksi sin altmış dokuz çarpı sin yedi deyip orayı düzeltebilirsiniz. Alt tarafa baktığınız zaman alt taraf dursun sin yedi çarpı cos yedi diye. Şimdi üst tarafa bakalım ne oldu? Cos cos sin sin neyin açılımıydı? Kosinüsün açılımıydı. Hatta bize ne diyordu? Eksi ise neyini kullanacağız? Artılısını. Yani eksi dursun. Kosinüs altmış dokuz artı yedinin açılımı bu. Alt taraf dursun. Sin yedi çarpı cos yedi. Bakıyoruz arkadaşlar burada ikisinin toplamı kaç yaptı? yetmiş altı yaptı sanırım. Burası ne geldi? Kosinüs yetmiş altı dedik. Alt tarafta sin yedi çarpı cos yedi. Hatta şunu doksana tamamlarsak, doksana tamamlayalım hatta. doksandan yetmiş altıya düşersek burası neydi? İsim değiştirip sinüs on dördün açılımı. Şurada da eksisi var. Alt taraf duruyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın on dördün yarısına düştüğünüz zaman yedileri götürebilirsiniz. Yani ne yapacaksınız? Şimdi on dördü yarım açıdan parçalamanız gerekiyor. iki çarpı sin yedi çarpı cos yedi deyip hatta eksisini de şu önde dursun. Alt tarafta da sin yedi çarpı cos yedimiz var. Direkt sadeleştirdiğimiz zaman cevabı kaç bulacağız? Eksi iki bulacağız. Peki devam edelim. Soru demiş ki cos alfa m ise Cos üç alfayı bana bul demiş. Arkadaşlar şimdi üç alfayı bence şöyle bir yazalım. Bir kere bunun içinde iki alfa artı alfa deyip bir yarım açı, bir toplam fark yapalım. Neydi açılımımız? Kaf kaf sin sin. Artıysa ne oluyordu arası? Eksi oluyordu. Birincisi cos iki alfa, ikincisi cos alfa, birincisi sin iki alfa, ikincisi sin alfa dedik. Hatta bunları da yarım açıdan açıp sin alfasını cos alfasına geçiş yapabiliriz. Hatta geçelim. Cos iki alfanın açılımını cos'lu yapalım. Neydi? üç açılımı vardı bunun. Bir tanesi şuydu. iki cos kare alfa eksi bir. Yanında cos alfası duruyor. Bunun zaten tek bir açılımı vardı. iki sin alfa çarpı cos alfa. Sondaki sin alfamız duruyor. Şimdi ben cos alfa yerine m yazacağım. Tamam, şunların yerine m yazacağım. Fakat sin alfayı nereden bulacağım? Şunun yerine de m dedik. Bunu şuradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, cos, sin, tan, kot bunlardan herhangi birini verdiği zaman bu bir dik üçgen belirtiyor. Nasıl bir dik üçgen? Şöyle dik üçgenimizi çizdik. Şuraya bir alfayı desek. Bunun gizli biri vardır, unutmayın. Komşu bölü hipotenüs. Yani bunun komşusu m kadar, hipotenüsü de birmiş. Pisagor yaparsanız arkadaşlar şurayı bir eksi m kare diye bulursunuz. Bunun dışında ne yapacağız? Hemen okuyup soruyu bitireceğiz. Buraya ne demiştik? M demiştik. iki m kare eksi bir yaptı. Burası m geldi. Şu sin alfaların yerine ne kullanacağım? Karşı bölü hipotenüs dersem, yani kök içinde bir eksi m kare çarpı bu m'ydi zaten. Burası da kök içinde ne geldi orası? bir eksi m kare geldi. Dağıtıp bitirebiliriz. Dağıtalım şunu. Ne geliyor? iki m küp eksi m. Şu ikisini çarparsak arkadaşlar bir eksi m kare olur. Pa-, şapkası düştü. Eksi iki ile m'yi çarptık. Eksi iki m'yi içeriye dağıtalım. Eksi iki m artı iki m küp yaptı. Bunun dışında ne geliyor? Yani cevabımız şöyle bir şeymiş. dört m küp eksi üç m gibi bir şey geldi. Peki devam edelim. Diyor ki şöyle bir örnek var. Diyor otuz yedi cos otuz yedi a'ymış. Sin on altının a türünden eşiti nedir? Arkadaşlar bu tarz sorularda şöyle yaklaşın. Bunun alternatifi ne mesela? doksana tamamlarsanız kosinüs kaç yapar burası? yetmiş dört yapar. yetmiş dört otuz yedinin yarısı. Tamam, burada yakalayabiliyoruz. Eğer ki yakalayamasaydık bunun alternatifine de bakacaktık. Yani doksandan çıkartırsanız sinüs işte kaç yapar? doksandan çıkart elli üç ama şu an işine yaramaz. O yüzden bu kısmını kullanmasan olur. Yani soru aslında şu. Ben sana cos otuz yediyi verdim. Sorduğum soru aslında kosinüs yetmiş dört diyor. Yani yetmiş dördü yarım açıdan açmayı deneyip bitirelim. Kosun üç tane açılımı vardı. Bize hangisi lazım burada arkadaşlar? Koslu açılımı. Yani iki kos kare yetmiş dördün yarısı kaç yapacak? otuz yedi eksi bir. Aslında sorunun sormak istediği şey tam olarak bu. Hatta biz gidelim. E, kos otuz yedi yerine a yazalım. Cevabımız şu gelir. iki a kare eksi bir şeklinde cevabımız gelecektir. Peki devam edelim.
Evet, yeni bir soru arkadaşlar. Sin yirmilerim var. Ee, bir payda eşitlemem görünüyor. Hatta direkt eşitleyeyim bakalım ne olacak burada. Bir payda eşitledik. Hemen hızlı bir şekilde. Alt taraf ne oldu? Sin yirmi cos yirmi yaptı. Üst taraf ne yapacak? Kök üç cos yirmi eksi sin yirmi geldi burası. Şimdi arkadaşlar az önceki sayfada da söylemiştik. Ee, ne yapıyorduk? Kök üçte tan altmış yazıp işlemler yapıyorduk. Direkt yapalım. Tanjant altmış çarpı cos yirmi eksi sin yirmi bölü e, sin yirmi çarpı cos yirmi oldu. E, tan altmış yerine ne, ne diyeceğiz? Sin bölü cos diyorduk. Yani orası sin altmış bölü cos altmış çarpı cos yirmi eksi sin yirmi bölü sin yirmi çarpı cos yirmi oldu burası. Artık şurada hemen bir payda eşitleyelim, değil mi? Çünkü bunun gizli biri var. Cos altmış ile genişleteceğiz burayı. Bunun paydası direkt cos altmış oldu. Şöyle yapalım. Üst tarafta sin altmış cos yirmi eksi cos altmış ile genişletirsek cos altmış çarpı sin yirmi oldu. Şöyle yapalım. Aşağıda ne var arkadaşlar? Aşağıda sin yirmi cos yirmimiz dursun. Şimdi çok karışık gibi görünse de aslında arkadaşlar sorunun çoğunu çözdük. Niye? Burası sin cos sin cos yaptı. Sin cos sin cos neyin açılımıydı? Sinüsün açılımıydı. X sinüsü altmış vermiş. Demek ki yukarısı sinüs altmış eksi yirminin açılımı. Alt tarafında ne var bunun? Cos altmışı var. Hatta şu ifadede gizli biri varsa ters çevirip çarparsak bu ikisi çarpım durumuna gelecek. Sin yirmi çarpı cos yirmi deriz. Üst taraf ne yaptı? Üst taraf sin kırk. Alt tarafta cos altmış çarpı sin yirmi çarpı cos yirmi oldu. Son olarak arkadaşlar üst tarafta bir yarım açı yapıp soruyu bitirdik. Yarım açısı neydi sinüsün? iki sin yirmi cos yirmi idi. Alt tarafta cos altmış çarpı sin yirmi çarpı cos yirmi dersek cos yirmiler gitti. Sin yirmiler de gitti. Cos altmışın da ben zaten bir bölü iki olduğunu bilir, biliyorum. Ters çevirip çarparsak ne gelecek? iki bölü bir bölü ikiden cevabımız dört gelecektir. Peki devam edelim. Evet, diyor ki bize kotanjant pi bölü sekizin değeri nedir? Arkadaşlar kotanjant pi bölü sekizi bulmayacağız. Kotanjant açılımı yapmayacağız. Ne yapıyorduk biz? Tanjantı bulup takla attıracağız. Yani biz soruyu kendimize göre uyduralım. Amacımız şu olsun. Amacımız tanjant pi bölü sekizi bulmak. Bakın pi bölü sekiz arkadaşlar yirmi iki buçuktur. Pi bölü dördün yarısıdır. Demek ki ben tan kırk beşin yarısına gitmeliyim. Tamam. Yani sorunun sorduğu aslında yirmi iki buçukluk bir açıyı soruyor bize. O yüzden ne yapacağım? Bir köşede hesap yapacağım arkadaşlar. Nasıl bir hesap bu? Şöyle ki e, tanjant kırk beşi yarım açıdan parçalayacağım. Yarım açıdan parçalarsak nasıl bir şey olacak arkadaşlar o? Şöyle ki iki çarpı tan yirmi iki buçuk Bölü bir eksi e, tan kare alfaydı. Yani tan kare yirmi iki buçuktu. Tan kırk beşin bir olduğunu biliyoruz. Tan yirmi iki buçuğa da bir harf verelim arkadaşlar. Harfli bir sonuç gelsin. A diyelim mesela şu ifadeye biz. Ne olur? iki a bölü bir eksi tan kare a yaptı. Ee, bir eksi a kare yaptı. A demiştik çünkü ona. Yani içler dışlar yaparsak şurası a kare bu arada. İçler dışlar yaparsak bir eksi a kare eşittir iki a ise at hepsini karşıya. A kare artı iki a eksi bir eşittir sıfır bir şey, gibi bir şey geldi. Şimdi ben buranın kökünü bulmak durumundayım arkadaşlar. Buranın kökünü nasıl bulacağım ben? Şöyle ki bir deltaya bulaşıp işlem yapabilirim. Ya da burayı direkt tam kareye de benzetebilirim arkadaşlar. Tam kareye benzetelim. Ee, ne lazım bunun yanına? Artı iki lazım değil mi? Çünkü artı bir olmalı. Her iki tarafa da iki ekledim. Burası a kare artı iki a artı bir yaptı. Demek ki burası a artı birin karesi ikiymiş. Her iki tarafın karekökünü alırsanız ne gelecek buradan? A dediğimiz şey a artı bir eşittir kök iki, e, kök iki gibi bir şeye gelecek. Ya da a artı bir dediğimiz şey eksi kök iki gelecek. Çünkü kök ikinin de karesi değil mi? Eksi kök ikinin de karesi aynıdır. Yani buradan a'yı biz ya e, kök iki eksi bir buluruz ya da a'yı buradan eksi kök iki eksi bir buluruz. Nitekim arkadaşlar bizim e, a dediğimiz değer birinci bölgeden bir değer olduğu için pozitifli olmalı. Bu ifade pozitiftir. Kök iki eksi bir ama diğeri eksidir. O yüzden bunu almayacağız. Demek ki ben tanjant yirmi iki buçuğu buldum. A dediğim şey çünkü tanjant yirmi iki buçuktu. Kök iki eksi bir. Fakat cevabımız bu değil. Cevap, soru bizden kotanjant istiyor. Kotanjant yirmi iki buçuğu istiyor. O yüzden yapmam gereken şey şu. E, takla attırmak bunu. Yani benim cevabım bir bölü kök iki eksi bir deyip geçmek. Fakat şıklarda bu olmaz. Bunu ne yapar? Eşleniğiyle genişletir. Üst taraf kök iki artı bir, alt tarafta bir gelir. Cevabımız kök iki artı birmiş deyip geçebiliriz. Peki, devam edelim. Yeni soru arkadaşlar şöyle diyor. yirmi dört, kırk sekiz, doksan altı diye geçmiş. Evet arkadaşlar, bu soru tipini unutmayın. Böyle atlaya atlaya bir koslar varsa patlamalı soru diye kaydedebilirsiniz bunu. Yapmanız gereken şey şu. Bu tarafı patlatmanız gerekiyor. Nesi eksik bunun? Unutmayın. Şöyle sinüsün yarım açısını yazdığınız zaman sin iki x dediğiniz şey neydi? iki sin x çarpı cos x'ti. Bakın burada cos'u var. Fakat başındaki iki sini yok. O yüzden yapmanız gereken şey şu. Bu denklemi iki sin yirmi dört ile çarpıp iki sin yirmi dörde bölmek. Yaptığınız zaman şöyle bir şey oluyor. Bakın iki sin yirmi dört çarpı cos yirmi dört çarpı cos kırk sekiz çarpı cos doksan altı. Burası da iki sin yirmi dört yaptı. Hemen burada tanıdık bir yüz var arkadaşlar. iki sin cos neydi? Yarım açısı bunun, değil mi? yirmi dört yirmi dört olursa bu taraf kırk sekiz yapacak. Yani bunun yerine ne dedik? Sin kırk sekiz çarpı cos kırk sekiz çarpı cos doksan altı bölü aşağısı da iki sin yirmi dört yaptı. Şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar, burada kırk sekizlerim var. Fakat ikisi yok bu sefer de. Ne yapmam gerekiyor? Üstteki denklemi iki ile çarpıp alttaki denklemi de iki ile çarpıyorum. Bozulmasın diye burası. iki sin kırk sekiz cos kırk sekiz yerine ne diyeceğim? Direkt sinüs doksan altı yaptı. E yanında da kosinüs doksan altım var. Bölü aşağısı da ne yaptı? dört çarpı sin yirmi dört yaptı. Bakıyorsunuz yine sin kosum var. iki ile çarpıp iki ile bölüyorum. Üst taraf bu sefer doksan altı doksan altı ne yapacak? yüz seksen yüz doksan iki yaptı. Ee, ne geldi? Sinüs e, yüz doksan iki bölü aşağısı da sekiz çarpı sin yirmi dört yaptı. Şimdi bir bakalım arkadaşlar ne oldu? Yukarısına ben e, işte şey diyebilirim. E, sin yüz doksan iki dediğim şey yüz seksen artı on ikidir. Değil mi? yüz seksende isim değişmez. Eksi ne olur orası? Sinüs on iki olur. Alt tarafta sekiz sin yirmi dört var. Hatta sin yirmi dört yerine de yarım açı açıp şöyle bir şey de diyebilirim. Ne derim onun yerine? iki sin on iki cos on iki derim. Niçin bunu sadeleştirmek için söyledik. Yani cevabımız şuymuş. Eksi bir bölü on altı çarpı cos on iki şeklinde geldi. Peki devam edelim. Şöyle bir ifade var. Cos x çarpı cos iki x on iki çarpı sin x gibi bir şey var. Sin dört x nedir demiş. Bu da bir patlamalı soru arkadaşlar. Nereden biliyorum? Cos x, cos iki x, cos dört x böyle gidiyorsa kesinlikle patlatacağız. Hatta bunu ben gizli şöyle içler dışlar yaparsam ne gelir? on iki çarpı sin x çarpı cos x çarpı cos iki x eşittir kaçmış? birmiş. Yani hatta ben şu on iki yerine altı çarpı iki yazarım. Niçin? Şunu görmem biraz daha rahat oluyor. Çünkü burada ne var? iki sin cos'um var. Şöyle göstereyim. Ee, ne geldi orası iki sin cos dediğimiz şey? Sinüs iki x dedik. Doğru mu? altı çarpı sin iki x çarpı cos iki x eşitmiş bire. Hatta ben şu altı yerine de ne yazabilirim? üç çarpı iki derim. Sebebi şu. Sürekli iki sin cos'u yakalamaya çalışıyorum. Aslında amacım bu. Bakın burada yine yakaladım. Onun yerine ne yazacağız? iki x, iki x, dört x olacak değil mi? Sinüs dört x yaptı. üç çarpı sin dört x bir ise sin dört x kaç gelecek burada? bir bölü üç deyip geçebiliyorsunuz. Peki devam edelim.
Evet, gelelim e, sinüsün ya da kosinüsün yanında bir varsa neler yapılacak? Unutmayın arkadaşlar, sinüsün yanında bir varsa ki biz ilk sorumuzda kare açmıştık. Bir kare açılımından bahsediyor aslında. Ne demek o? Şu bir yerine yazacağım ifade şu. Sin kare otuz beş artı kos kare otuz beş yazabilirim. Çünkü sin kare kos kare toplamı birdi. Sin yetmiş yerine de yarım açıdan açarsam burası ne olacak? iki çarpı sin otuz beş çarpı kos otuz beş diyebiliyorum. Alt tarafı da e, yarım açıdan açarsak kosun ilk yarım açısının formülü neydi? Kos kos sin sin diyorsak kos kare eksi sin kareydi. Yani kosinüs otuz beşin karesi eksi sinüs otuz beşin karesi diyebiliriz. Ne olacak bu taraf arkadaşlar? Bakın üst taraf bir tam kare. Neyin tam karesi? Bildiğiniz sin otuz beş artı kos otuz beşin parantez karesi. E, alt tarafı da zaten iki kare farkıyla yazabilirim. Kos otuz beş eksi sin otuz beş çarpı ne yapıyorduk? Artılı eksili yazıyorduk. Kosinüs otuz beş artı sinüs otuz beş. Üst tarafla sadeleştirirsek bunun bir tanesi gidecek. Yani cevabımız buymuş. Sin otuz beş artı kos otuz beş bölü kos otuz beş eksi sin otuz beş. Peki. Devam edelim arkadaşlar. Evet, yine sinüsün yanında bir şey görüyoruz. Bir gibi bir şey var. Demek ki bu ifade de tam kare. Yine bir gösterelim nasıl tam kare olduğunu. iki x'in yarısı x'tir. Demek ki ben buna e, işte ne derim? Sin kare x artı cos kare x diyebilirim. E, diğerinde zaten iki sin x çarpı cos x olduğunu biliyorum. Doğru mu? Burada yarım açı yaptık. Şu ifadenin yerine biri kullanmış olduk burada. Bakın yine içerisi bir tam kare. Neyin tam karesi? Sin x eksi cos x'in parantez karesinin karekökünü soruyor soru bana. Şimdi unutmayın, şöyle diyenler oluyor. Hemen karesini sadeleştirip cevap sin eksi cos'tur diyor. Sakın bu hareketi yapmayın arkadaşlar. Kare ile karekökü götürüyorsanız kesinlikle ona mutlak değer koymanız gerekiyor. Bunun sebebi şu aslında. E, bu ifade cos x eksi sin x de diye de çıkabilir. E, ben buna nereden bakacağım? X'in açısını bana vermiş. Bakın kırk beş dereceden küçük açılarla çalışıyorsunuz. Eğer ki birim çembere gittiniz. kırk beş derece tam sinüsü de kosinüsü de birbirine eşittir. kırk beşten küçük açılarla çalışıyorsanız kosinüs değeri daha büyüktür. Ya da atıyorum bir değer al buradan. kırk beşten küçük ne var? otuz var. Sin otuza bak. Sin otuz dediğin şey bir bölü iki. Kos otuz dediğin şey kök üç bölü iki daha büyük kosinüs. O yüzden sen bunu aslında e, buranın ifadesi sinden kos çıktı. Küçükten büyük çıkarsa negatiftir. Eksiyle çarpıp dışarı alacaksın. Yani asıl cevabın şu. Cos x eksi sin x'tir. Burayı unutmayın. Peki. Devam edelim.
Ne demiş bize? bir eksi cos gibi bir şey var. Cos'un yanında bir varsa arkadaşlar biri yok etmeye çalışacağız. Bakın cos'un üç tane açılımı vardı. Şurayı bir özetleyelim hemen son kez. Şöyle diyelim. Cos iki x eşittir cos kare x eksi sin kare x. Bu bizim işimize gelmez. Diğeri bir eksi sin kare yazarsam bir eksi iki sin kare olur. Diğeri de cos kare, sin kare yerine bir eksi sin kare yazarsak iki cos kare x eksi bir olur. Şimdi biz şuradaki kosinüs yerine acaba bunlardan hangisini yazsak bu biri yok ederiz diye düşüneceğiz. O yüzden artı biri almamız lazım. Önünde eksi olduğu için. Tamam. Yani ben bu cos teta'nın yarısına gideceğim. Diyeceğim ki onun yerine bir eksi iki sin kare teta bölü iki yazdım. Tabi önünde bunun eksisi duruyor. biri duruyor. Sin teta'nın yarısına gidelim. Sinüsün zaten e, yarım açısı bir tane var. Onun yerine sinüs teta bölü iki, kosinüs teta bölü iki. Tabi başına iki koymak şartıyla. Üst taraf ne geliyor? Şu eksiyi dağıtırsak birler gidecek. iki çarpı sin kare teta bölü iki. Alt tarafta iki sin teta bölü iki çarpı cos teta bölü iki oluyor. Şuradan ikiler gitti. Sin karenin bir tanesi gitti. Aşağıdaki sinüsü yok ettik. Yani cevabınız sin teta bölü iki bölü cos teta bölü iki. Onun yerine sin bölü cos tanjant diyebiliyorsunuz. Yani cevabınız tanjant teta bölü iki gelir. Peki devam edelim. Devam edelim. Şimdi soruda ne vermiş? Cos'un yanında bu sefer hem artı biri var hem eksi biri var. Ne yapacağım? İki tane yarım açı yapacağım burada. İlk önce şu biri yok edeceğiz. Burayı biliyoruz. Az önce de yaptık. bir eksi iki sin kare yediyi kullanacağım burada. Diğerinde de artı biri yok etmek için şu artılı demek eksili gelmesi lazım. iki cos kare yedi eksi biri kullanıp bu soruyu bitirebilirim. Yani şöyle bir şey olur. bir eksi şunu eksiyle dağıtırsak iki sin kare yedi yapacak. Diğeri de bir artı biri götürecek değil mi? Bir yazalım ama bir artı iki cos kare yedi eksi bir yaptı. Bu bunu götürecek. Birler de birbirini götürdü. Hatta yukarısı iki sin kare yedi bölü iki cos kare yedidir. İkiler de gidiyor. Sin kare bölü cos kare kalıyor. Yani cevabınız tan kare yedi gibi bir şey gelir. Peki. Yeni soruya baktık arkadaşlar. Yeni soruda diyor ki sin iki x'i ben verdim. Sen cos dört eksi sin dördü bul. Arkadaşlar burada ilk önce dörtlü bir ifade varsa ilk önce bunun yarım şeyin iki kare farkını düşün. Nasıl olacak o? Bir artılı bir de eksili yazmanız gerekiyor. Çünkü bu cos dört dediğiniz şey cos karenin karesidir. Diğeri de aynı şekil sin karenin karesidir. E iki kare farkında neydi? Ben bunları bir şöyle artılı yazıyordum.
Bir de eksili yazıyordum. Cos kare x eksi sin kare x diye. E, cos kare sin karenin zaten bir olduğunu biliyorum. Peki cos kare, cos kare artı sin kare birdir. Cos kare eksi sin kare neydi? Bu da yarım açıydı. Yani kosinüs, kosinüs iki x'in açılımıydı bu. Ee, sorulara baktık ki soruda bize sin iki x'i vermiş. İstediği şey cos iki x. Ne yapmamız gerekiyordu? Bu bir dik üçgen belirtiyordu, değil mi? Açısı bunun ne kadar? iki x kadar. iki x açımız var. Karşısı beş, hipotenüs on üç. Demek ki ne üçgeni aslında bu? beş, on iki, on üç. Doğru mu? Ya da Pisagor'la oranın on iki olduğunu bulursunuz. Sadece buradan bir kosinüs okuyacaksınız. Komşu bölü e, hipo şeklinde okuyup e, soruyu bitirebiliyorsunuz. Yani buna direkt on iki bölü on üç deyip soruyu bitirebilirsiniz. Peki. Görüşmek üzere arkadaşlar.